Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size evde yapabileceğiniz çok güzel bir gözleme tarifi vereceğim. Ee, öncelikle derince bir kabımıza bir buçuk su bardağı su, bir paket instant maya ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyip güzelce bir çırpıyoruz. Ardından kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Ee, yaklaşık dört su bardağı un kullandım ben. Ee, ama unun kalitesine göre değişebilir. Siz kontrollü bir şekilde ekleyin. Ee, güzelce kontrollü bir şekilde ekleyip hamurumuzu topluyoruz. Ee, bu arada önden e, patatesinizi haşlayabilirsiniz. Videoyu eklemeyi unutmuşum. Toparlanan hamurumuzu e, bir yaklaşık yarım saat dinlendiriyoruz, mayalıyoruz. Üstünü örtüp, kapağını kapatıp üstünü örtüp bir yarım saat mayalandıralım, gelelim. E, hamurumuz mayalanana kadar iç harcını hazırlayalım. E, tenceremize bir miktar sıvı yağ veya zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. E, bir adet soğan, ince ince doğranmış soğan. Kavuruyoruz soğanımızı güzel bir şekilde. E, salçayı da videoya eklemeyi unutmuşum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da salça ekliyorum kavurduktan sonra. Ardından haşlanmış patateslerimi güzelce eziyorum. E, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı da tuz ekledim ben. E, bunu da soğanımızla beraber kavuruyoruz. Güzelce kavurduktan sonra e, yarım demet maydanoz ekledim ben. Ocağı kapattıktan sonra arkadaşlar. Maydanozumu da ekledikten sonra güzelce bir karıştırıyorum iç harcımı. İç harcımız da hazır. Mayalanmış hamurumuzu tezgahımıza alalım. Hamurumuzu eşit bezelere ayıralım. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Yani yapacağınız tavanın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz bezelerinizi. Ben yaklaşık bir mandalina büyüklüğünde yaptım bezelerimi. Kendi tavamın ölçüsüne göre. Bezelerimizi güzelce yuvarlıyoruz. Kabımıza biraz un serpiştirip bezelerimizi içine ekliyoruz. Bir tane bezemizi ayırıyoruz açmak için. Bezeleri dinlendirmenize gerek yok arkadaşlar. Zaten mayalı bir hamurumuz. O yüzden çok rahatlıkla açabilirsiniz. Bolca un kullanıyoruz, E, oklavamıza yapışmaması için. Bu arada oklava kullanamayan arkadaşlar merdane ile de açabilir. Güzelce istediğimiz incelikte açıyoruz hamurumuzu.
Evet, istediğim ölçüde açtım arkadaşlar. İki farklı çeşit gösterdim. Ee, bunu yarım ay şeklinde yapacağım. İç harcımı ekliyorum. Elimle de güzelce dağıtıyorum ardından. Eşit bir şekilde dağıtalım arkadaşlar. Ardından kenarlarından birleştirelim. Bu şekilde e, ikinci şeklimize kare. Bu şekilde yine istediğimiz ölçüde açıp e, ortasını dolduruyoruz bu sefer. Çok doldurmayın arkadaşlar, sonra patlıyor. Güzel bir şekilde dolduralım. Ardından kenarlarından katlama işlemi yapacağız. Boşluk kalmayacak şekilde. Boşluk kaldı mı taşabiliyor. Bu şekilde ikinci şeklimizde önceden ısıttığımız tavaya ekliyoruz. Ardından önlü arkalı güzelce pişiriyoruz arkadaşlar. Ee, kızaran kenarına yağ sürüyorum. Ee, bu işlemi katı yağla da yapabilirsiniz. Margarin veya tereyağı. Ben sıvı yağ kullandım. Zeytinyağı. Önlü arkalı güzelce pişiriyoruz tavamızı, tavamızda arkadaşlar gözlemelerimizi. Önlü arkalı e, pişiriyoruz ve yağlıyoruz arkadaşlar. Yağlamayı unutmayın. E, kuru oluyor sonra. Bu şekilde evinizde çok pratik yapabileceğiniz bir tarif. E, on günde bir yapıyorum ben bunu. Ayrıca iç harcını e, peynirli, ıspanaklı e, veyahut da kıymalı da hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten hepsi de çok yakışıyor. Zaten o kadar güzel bir e, hamur oluyor ki içine hangi harcı koyarsan koy çok lezzetli oluyor gerçekten. Evinizde pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Sacımız olmadan da, odun ateşimiz olmadan da gözlememizi evde yapabiliriz hanımlar. Ben yaklaşık sekiz adet bu ölçülerde sekiz adet gözleme elde ettim. Siz ona göre hamurunuzu çoğaltıp veyahut da daha az miktarda da yapabilirsiniz.
Videoyu beğendiyseniz beğenip yorumlarınızı bizimle paylaşın lütfen. Yapacak olan herkese afiyet olsun efendim. Videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.